Sayın Turgay Demir, öncelikle iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.
E, röportajımızı kabul ettiğiniz için de çok teşekkür ediyoruz. Macadogru nokta com okurları e, sizlerin yazılarını çok yakından takip ediyorlar ve Beşiktaş gündemine çok yakın olduğunuz için, Beşiktaş camiasının nabzını çok yakından tutan bir yazar olduğunuz için de bu akşam Beşiktaş için çok kritik önem taşıyan Kulüp Brugge maçı var. E, bu maçla ilgili görüşlerinizi merak ediyoruz.
Şimdi Beşiktaş geçen Haziran sonundan beri Avrupa'ya büyük emek veriyor. Ön elemeler, Şampiyonlar Ligi, ardından UEFA e, grup maçları, ardından işte eleme maçları, Liverpool gibi bir devi elemek. Bu emeklere yazık olur eğer Beşiktaş bu akşam <clears throat> bir sürpriz yaşar, rakibini küçümser yahut da bir motivasyon problemi yaşarsa yazık olur. Her şeyden önce futbolcular kendi emeklerine saygı anlamında işi çok ciddi tutacaklardır. Onlara bu açıdan çok güveniyorum. Beşiktaş'ın kadrosu, e, Brugge'ü küçümsemek anlamında söylemiyorum ama Beşiktaş'ın kadrosu Brugge'den yedi kadro, kalibresi daha yüksek bir kadro. Brugge'de daha dengeli bir takım. Çok koşuyorlar. Kendine göre yıldızlar olan bir takım. Normal şartlarda Beşiktaş'ın e, turu zorlanmadan geçmesi lazım ama bunun tek şartı iyi motive olmak. Tıpkı Liverpool maçı gibi. yetmiş bin sevdalısının arkasına alıp onların tezahüratlarıyla, rakibin tıklamalarıyla e, erken gol bularak Beşiktaş e, işini kolaylayabilir. E, ilk maçta tur kapısını ardına kadar açıp gelmeleri gerekirken böyle bir hata yaptılar. Şimdi onu telafi etme zamanıdır. E, orada üzdükleri taraftarı sevindirme zamanıdır. Avrupa'da iki bir yenilip gelmek bir avantajdır. Bunu değerlendireceklerine inanıyorum. Değerlendirmeleri de gerekir. Beşiktaş bu turu geçmeyi hak ediyor. Bunu yapacak gücü de var.
Peki e, Turgay Demir, Allah korusun bir ters bir skor oldu diyelim. Ondan sonra Beşiktaş'ta neler değişir veya neler olur? Beşiktaş'ta ne gibi taşlar yerinden oynar?
Ya, şimdi taşlar yerine oynamaz. Çünkü hemen arkasından bir derbi var. Dolayısıyla e, onun yarası onunla sarılabilir ya da sarılmaz. Bu ayrı bir senaryo. Fakat e, demin söylediğim gibi Beşiktaşlı futbolcunun emeklerine yazık olur en başta. Çünkü bu emeği onlar verdi. Geçen Haziran'dan bu yana herkes tatil yaparken onlar maç oynamaya başladılar.
Evet.
E, dolayısıyla çok üzülürler ve bu Beşiktaş'ı tabii ki olumsuz etkiler. E, arkasından bir derbi mağlubiyeti gelirse daha çok etkiler. Galibiyeti gelirse daha az etkiler ama benim futbol adamı olarak derbi hiç düşünmeden söylüyorum. Beşiktaş'ın bu turu geçmemesi beni çok güzel, çok e, yazık olur. Çünkü hakikaten Liverpool engelini geçip ondan sonra Brugge'lenmek e, büyük bir haksızlık olur. E, emeğe de haksızlık olur.
Rakibi küçümsemek anlamında söylemiyorum bunu ama Beşiktaş'ın kalitesi çok daha yüksek bir yüzden bu turu geçmeleri lazım, geçeceklerine inanıyorum.
Az önce kötü senaryoyu sordum. Yani Beşiktaş turu kaybederse ne olur dedim. Şimdi tam tersini sormak istiyorum. Beşiktaş bu turu geçerse ne olur? Yıllar sonra Türkiye'ye başka bir UEFA Kupası gelir mi?
Yani olmaması için hiç sebep yok sevgili İlker. Çünkü Beşiktaş kadrosu hakikaten e, Avrupa'da bize iyi işler yaptı bugüne kadar. Kazandığı, berabere kaldığı maçlar var. Kaybettiği bir maç var. Ona, onun genelini kazandı ve çok iyi oynayarak yaptı bunları. Dolayısıyla şimdi o takımın bundan sonraki bu turu geçmesi halinde ben ligde ve Avrupa'da hedefe koşacağına inanıyorum. Yeni bir UEFA şampiyonluğu da hiç olmayacak bir şey değil ama en kritik tur bu. Bunun dışında kalan bütün turları ben çok daha kolay görüyorum. Burada çok kırılma anı var inşallah. Bir rakibi küçümseme zaafı yaşamazlar. Ee, dolayısıyla burada keşke Everton çıksa diyordum hep. Yani bu turda. Adını e, Beşiktaş'ın motivasyonu bozmayacak bir takımı çıkmak çok daha iyi olurdu. Böyle çıktı. Ee, şimdi bunu kazanıp bu turu devam ederlerse dediğim gibi U E F A'da finale kadar gider takım.
İnşallah çok güzel şeyler söylediniz. Bu akşam şans Beşiktaş'tan yana olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. İyi günler, iyi yayınlar diliyorum.
Hoşça kalın. Teşekkürler.